Hoş geldin Barış.
Hoş bulduk.
Sana bugün 2016-2017 Manchester United kadrosunda bazı boşluklar vereceğim.
Hı hı.
O boşlukları doldurmanı isteyeceğim.
Hı hı.
Bu kadro Fenerbahçe 2-1 yenilen kadro.
Tamam.
Bu kadroda sağ kanat oyuncusu kimdi?
Sağ kanatta o gün Martial olabilir mi?
Şu anda hala daha Manchester United'da oynuyor.
Allah Allah. Rashford, Rashford.
Rashford.
39 numaraydı hatta o zaman.
Sol bek oyuncusu kimdi peki bu kadroda?
Luke Shaw. O da hala Manchester United'da.
Evet. O da hala Manchester United'da.
Hı.
Peki bu kadroda orta sahadaki oyuncu kimdi?
Merkezde mi?
Merkezde evet.
Paul Pogba.
Evet. Bu kadroda stoperde kim vardı peki?
Hı hı.
Stoperin sol stoperi diyeyim.
Marcos Rojo.
Evet.
O da Boca Juniors'ta yanlış hatırlamıyorsam şampiyon olduğunda sahada içtiği yasaklı maddeyle son dönemde konuşulmuştu. Ama o zamanlar ben daha beğendiğim bir stoperdi. Tabii sonradan Avrupa'dan gitti. Yani
Peki sana bu maçla alakalı en unutamadığın anı sormak istiyorum.
tabii ki en unutamadığım an Fenerbahçe'de MoussaSow'un golüydü. Lens'in golü de çok güzeldi. Ama MoussaSow'un o dönem ters böyle isminin ters yazıldığı, röveşata çok attığı için isminin ters yazıldığı formalar falan çıkmıştı. İkonik bir andı aslında ve MoussaSow'u ikonikleştirmişti. Gerçekten çok da unutulmaz bir goldü. Özellikle ikinci dakikada atması ve golün böyle tam böyle aşırtma bir röveşat olması çok güzel, ikonik bir andı gerçekten.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.